İYİ Parti Düzce İl Başkanı Yunus Özay Er, Gündem programının bu haftaki konuğu oldu. Programda Düzce'nin içerisinde bulunduğu borçlar, yaşanan sağlık sorunları, belediye meclis üyelerinin başarılı çalışmalarına değinen İl Başkanı Er, Düzce'de üye sayımızı çok ciddi oranda arttırdık ve daha da yukarıları çekmeye çalışıyoruz ifadelerinde bulundu.
E, sayısal manada bunu ortaya koyacağım. E, Ender Bey'le beraber çalışıyoruz. Diğer e, belediye meclis üyelerimizle yapacağımız toplantıda bunu kamuoyuna göstereceğim. Yani kaç önerge verilmiş, kaçına somut cevap alınmış, kaçına çok kısa cevaplar almışız, kaçına cevap almamışız. Bunu kamuoyunun bilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ama genel olarak İYİ Parti Belediye Meclisi'nin belediye çalışmalarından ben şahsım olarak e, belediye meclis üyeleriyle beraber çok memnunum. E, kamuoyundan da çok e, olumlu tepkiler alıyorum. E, bir şeyleri değiştirdik sanırım e, belediye manasında.
Sizin ekip her toplantıya tam olarak katılıyor değil mi?
Tabii ki, tabii ki. O dün e, onunla alakalı bir paylaşım yaptım. Dün e, sadece iki tane konu gündeme geldi. E, yedide yedi on geçe başladı. Ben de hepsine katılırım şahsım olarak.
Hmm.
Çok dikkat ederim. Çok özel bir durumumuz olursa e, belediye meclis üyelerimizle paylaşıyorum tabii ama tamamına yakınına katıldım. Bundan sonrakilere de katılacağım. Bu parti disiplini açısından geliyorlar tabii.
Başka var mı? Başka parti il başkanı var mı?
Onlar da geliyorlar. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı da geliyor. Saadet Partisi İl Başkanlığı'nı görüyorum. Ee, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanlığı'nı görüyorum. Geliyorlar yani. Ee, efendim?
İktidar yok ama. İktidar yok mu?
Onu da Mustafa Bey'i de gördüm. Yani ama e, açıkçası bir sayı tutmadım yani. Kaç tanesine geldiler ya da gelmediler ama bu e, kendi içimizde bizim belediye meclis üyelerimizle, e, onlar benim abilerimdir öncelikle.
Anladım.
Onlara başkanlık yapmaktan e, çok mutluyum ben. E, onu bir ifade edeyim. Onlar bizim büyüklerimiz. E, saygıda kusur etmeyiz yani. E, ama onlarla beraber böyle bir performans e, kriteri koyduk kendimize. Çok özel durumlar olmadığı müddetçe dünkü on beş dakikalık meclis grubuna dahi e, bütün ekip bir aradaydık yine. Toplantı öncesi de istişaremizi yaptık. Toplantı sonrası da çok kısa istişaremizi yaptık. Ee, dediğim gibi biz e, bu işe soyunurken belediye başkanlığına e, saygıdeğer Ömer abimizle beraber yola çıkarken e, seçimi kazanalım ya da kaybedelim, Düzce'de bazı şeyleri değiştirme e, şiarıyla hareket edeceğimizi kamuoyuyla paylaşmıştık. E, bu noktada da herhangi bir taviz vermeden yürüyoruz. E, bir şeyler değiştirdiğimize de inanıyorum ben İYİ Parti olarak. İnşallah e, siyasete de katkı vermeye devam edeceğiz.
İYİ Parti meclis üyelerini Real Madrid ekibi gibi olduğunu değerlendirerek konuşmasına devam eden İl Başkanı Er şöyle devam etti.
Meclis toplantılarının hepsine Say Sayın Özlü mü başkanlık yapıyor?
Ee, bana da kısmet olmadı Faruk Bey'le beraber bir meclis toplantısı yapmak. İlk e, sanırım e, ilk toplantıya başkanlık ettiğini biliyorum. E, meclis, belediye meclisinin ilk toplantısına.
Hı.
Ondan sonraki toplantılara e, Hüdaver Bey'in ve Mesut Sancaklı'nın, Mesut abimin diyeyim ben, e, başkanlığında geçiyor. Çok güzel başkanlık yapıyor Mesut Bey. Faruk Bey'in de kendi takdiridir yani. Ona e, bir şey söylemem doğru olmaz ama e, bugüne kadar benim e, ilk toplantı hariç herhangi bir toplantıya başkanlık e, yaptığına şahit olmadım ben.
Buna biraz ters geliyor işte yani diğer öncesinden de beri gelir kendi. Ya başkansınız orada çıkıp bu bir şeyde sizinle beraber hem sizin partinizden hem diğerlerinin karşısında olmanız lazım diye düşünüyorum. Yani o gün Allah'ın hikmeti midir yani o gün çok önemli bir işler hep o geceye mi denk geliyor? Ya da meclis toplantısı bir gün sonra alıyor yani ama bana mantıklı gelmiyor.
Onu onu bilemiyorum. Onu e, kendisine kendisiyle konuştuğumuz zaman e, Faruk Bey nüktedan bir insan. E, iletişime çok açık bir insan. Çok da iyi diyaloglarım vardır. E, ikili diyaloglarımı kastediyorum.
Hı?
E, çok nüktedandır. E, ya diyor belediye meclisi iyi yönetiliyor diyor bana. Kendi takdiridir tabii. E, ben e, Faruk Bey'in belediye meclisine başkanlık etmemesini kendi tercihi olarak görüyorum. Orada bizim için bir beis yok. E, bizim performansımızı etkileyecek bir şey değil ama şurada bir dipnot düşmek isterim. E, siyaset sadece kağıt üstünde yapılan bir işlem değildir. Siyasetin bazı e, simgesel e, önem arz eden noktaları vardır. E, bu e, simgesel noktalar da özen gösterilmesi gerektiğine inanıyorum ben. Burada şık olan e, siyasetin, halkın seçtiği bir belediye başkanının belediye meclisine başkanlık etmesidir. Bu simgesel olarak e, topluma verilen önemli bir mesajdır. Yani e, ben olsam, ben belediye başkanı olsaydım bunu önemserdim. Ama kendi takdiridir. E, böyle takdir etmiştir. Bu belediye, ama şunu sorarsanız belediye meclisinin çalışma performansını etkiliyor mu? Bence etkilemiyor.
Düzce'nin en büyük sorunları arasında yer alan sağlık alanındaki sorunlara da değinen İYİ Parti Düzce İl Başkanı Yunus Özay Er, konuşmasında şu ifadelere yer verdi.
Öncelikle problemleri tespit ederek. Yani şu bir çözüm değildir. Düzce şu kadar hastaya baktı, şu kadar hasta ayakta tedavi oldu, bu kadar hasta acile gitti, bu kadar hasta da Düzce'ye geldi, bu kadar hasta gibi işi rakamlara dökmek e, sorunu çözmemize yetmiyor. Şunu öncelikle e, çözüm manasında tespit etmemiz gerekir ki Düzce'de sağlık alanında ciddi sıkıntılarımız var. Bunları da ancak ve ancak bir problemi doğru teşhis ederek, ikincisi de el birliğiyle hep beraber bu sorunun çözümüne odaklanarak herhangi bir siyasi beklenti peşinde olmadan, ben açıklamamda da hiçbir e, şahsi ya da e, kişisel çerçeveye sokmadım.
Kesin.
E, fakat inanın bana sorun idari. Yani e, bu sorun idareden kastım e, sağlık personelini kastetmiyorum. Dediğim gibi insanüstü çalışıyorlar. Ama e, yanlışımız varsa, sorularımızda eksik varsa, e, sorularımızda hata varsa bunu da kamuoyuyla paylaşsınlar. Mesela e, puantaj sistemine dayanan döner sermayeden pay alamayan sağlık çalışanları olduğunu biliyoruz. Olduğunu, e, olduğuna şahitlik ettik. Bu vardır ya da yoktur. Bu konuları kamuoyuyla paylaşmanın kimseye bir zararı olmaz. Altını çiziyorum. Kimseye bir zararı olmaz.
Daha çok kamuoyu baskısıyla gelmesi sağlanır.
Aynen öyle. Kamuoyu baskısı yaratmanın sorunun çözümüne ciddi katkısı olur. El ele verelim, kamuoyu baskısı yaratalım.
Bence de.
Ee, bir araya gelelim, bu sorunları tespit edelim. Çok ciddi manada İstanbul Caddesi'nde yapacağımız geniş katılımlı bir yürüyüş ulusal medyada ses getirsin. Ee, insanlarımız ölmesin istiyoruz biz. İnsanlarımız e, sağlık konusunda doğru hizmet alsın öneriyoruz. E, bizim bundan başka bir kaygımız yok. Yani e, siyasi manada siyasetçiler de bu konuyu e, ciro edip, yine ticari tabir kullanayım, onun üzerinden siyasi rant devşirmek gibi bir niyetimiz yok. Ne benim, ne bu rapora katkısı olan yönetimdeki arkadaşlarımın, ne belediye meclis üyelerimizin. Ama şunu tekrar ediyorum, doğru bulmuyorum. E, Kurumlar evet göz bebeğimizdir. Ama kurumların e, her yaptığını doğru olarak lanse etmenin ne kurumlara bir faydası olur,
Mutlaka.
ne insanlara bir faydası olur, ne Düzce'ye bir faydası olur. Evet, doğrularını söyleyelim ama eksiklerini kamuoyu önünde paylaşmayı da göz ardı etmeyelim lütfen. Bu benim şahsi ricam. Ben e, babamın yaşadığı sağlıkta bunu birebir yaşadım. E,
Ya sen babanın babanla beraber yaşadın, bunu anlatma şansın var.
yani yani e, çok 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 üzgünüm yani. Hakikaten e, babamla alakalı o gece yaşadıklarımızı e, anlatılacak gibi değil. Yani e, biz babamızı Allah uzun ömürler versin çok daha e, acı sonuçlarla da karşı karşıya kalabilirdik ama konu benim babam değil. E, Düzce'deki bütün insanları bu işi nasıl daha iyi noktaya getiririz? Bunu çalışmamız lazım. E, komşu illere baktığımızda e, Bolu ve Sakarya'yı Düzce ile kıyaslamak kötü bir şey değildir. Biz bu kıyaslamayı yaparken yine konuya yapıcı bir perspektiften bakıyoruz. Yani Düzce kötü, Bolu iyi değil. Biz de Bolu kadar iyi olalım. Ama nasıl olacağız? Bunu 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 tartışalım istiyoruz.
Daha iyisini olalım ya.
Yani neden Düzce'de bazı bölümler kapanmakta? Düzce dediğiniz İstanbul'a iki yüz, Ankara'ya yüz seksen kilometre mesafede coğrafi konum açısından muhteşem bir yerde yaşıyoruz biz yani.
Evet.
Neden bazı bölümlerimiz kapanıyor?
Ya.
Neden doktorlarımızı burada tutamıyoruz? Neden? E, sağlık İşte bunları bunları konuşmak lazım.
Döner döner alamazsa gider tabii bu adam. İşin Türkçesi bu.
Bunları konuşmanın kimseye bir zararı olmaz.
Ee,
Yani başarılarımızı paylaşıyoruz ya. E, doktor kadro sayısı olarak. Teşekkür ediyoruz. Ama yürümeyen bir şey varsa da bunu saklamanın kimseye bir katkısı olmaz.
ya doktor
Oturalım bir masaya. Bunu konuşalım.